Evet arkadaşlar, hayırlı günler olsun. Şu an e, kendimi göremiyorum. Herhalde siz beni görüyorsunuzdur. En azından sesim geliyordur diye düşünüyorum. E, dün akşam maçları takip edemedim. Yine e, nedir? Golden State ve Brooklyn saçmalamış. Harbi saçmalamışlar. Olmaması gerekenler yine olmuş. Zamanım yoktu arkadaşlar. E, kendi oyunumu atamadım. Bu video ile birlikte inşallah paylaşırım da bir anlamı olmuyor tabi. Bulduğum oyunu paylaşmayı da aslında çok doğru bulmuyorum ama oradaki amacım şu benim. Ee, bir şekilde benim yazdığım oyunlar şeklinde bahisler almanız. Amaç o arkadaşlar. Ee, bugün biraz keyif yapayım dedim. Sahile indim. Biraz takılacağım. Maçları da inşallah yorumlayacağım arkadaşlar. E, kağıdımı kalemimi aldım. Burada keyifle takılıp maçları da birazdan inşallah sunacağım. E, güzelce de bir yerdeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paslaşırız. Saygılar. Arkadaşlar tekrar selam. E, maçlara çalıştım. İnşallah sesim geliyordur. Sonra ben kontrol edeceğim. Ee, ilk etapta Memphis maçını bence ele alalım. Memphis arkadaşlar e, bu maçı sonuçta kazanır. E, bence oynanacak oyun arkadaşlar ilk etapta yüz on beş buçuk üst Memphis'tir. Eksi yedi buçuk sekiz buçuk gibi oyunlar var. İstiyorsanız alabilirsiniz. Ben e, almayacağım. Aldığım oyunda söyleyeceğim size şimdi. Eee bir ve yüz on üç buçuk üstü dışarıdan oynayan arkadaşlar için arkadaşlar tavsiye ediyorum. Onu söyleyeyim. Bunun yanında yüz on altı buçuk üst denemesi de bu söylediğim bahiste istiyorsanız risk alıp yapabilirsiniz. Aslen iki yüz yirmi buçuk üst e, bu maç için idealdir. Benim aldığım bahis arkadaşlar bir ve iki yüz yirmi iki buçuk üst. Normalde hem taraf alıp e, taraf sayısıyla birlikte birleştiriyordum. Oran e, bir yetmiş yedi olunca bir ve iki yüz yirmi iki buçuk üst olarak aldım. Videoya bunu ekleyeceğim. Bilginiz olsun.
Ayrıca ilk yarı risk alacaksanız eğer arkadaşlar e, eksi üç buçuk dört buçukla ilk yarı Memphis sunuyorum. İlk maçımız Memphis'ti. Memphis'in bizi yanıltmaması lazım. Bence sizler de arkadaşlar bu maça davranmalısınız diye düşünüyorum. Charlotte Denver. Denver'a güvendiğim için arkadaşlar Charlotte'ın durumu ne olursa olsun beni çok enterese etmiyor. İstediği kafayı yaşasın. Eksi bir buçuk iki buçukla e, maç sonucu Denver tavsiye ediyorum. İlk yarı eksi bir buçukla yine Denver tavsiye ediyorum. Riskli tabi bu. E, benim aldığım oyun arkadaşlar iki Denver kazanacak, yüz on dört buçuk üst atacak oyunudur. iki yirmi yedi oranı vardır. Ee, dışarıda oynayan arkadaşlarım için sunduğum bir bahistir bu. Deplasman ayrıca yüz on beş buçuk üst, ev yüz on iki buçuk üst. Bahisler de bence gayet bu maç için uygun görünüyor arkadaşlar. Üçüncü maç Indiana Atalanta Hawks maçı arkadaşlar. Eksi üç buçuk dört buçukla maç sonucu Atalanta'nın kazanacağını düşünüyorum. Ee, çok bir şey eklemeyeceğim ben bu maça. Çok çok sayı çıkar arkadaşlar bu maçtan. Sayı üzerinden istediğiniz bahisleri alabilirsiniz bence. Ev yüz on bir buçuk üst, deplasman yüz on sekiz buçuk üst gibi bahisler bence e, kontrol edip alabilirsiniz gibi baktığım bir maç. Dördüncü maçım arkadaşlar Houston San Antonio maçı. E, çok çok sayı çıkar eyvallah. E, sadece tek bir önerim var. Maç sonucu San Antonio kazanır. Eksi üç buçuk dört buçukla arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Beşinci maçım New York Chicago arkadaşlar. Eksi iki buçukla üç buçukla Chicago kazanır. Başka bir şey söylemeyeceğim. Portland O K C altıncı yedinci maçım herhalde saymadım. Eksi bir buçukla O K C tavsiyem, başka bir şey söylemeyeceğim. Cleveland ve Miami aslen kazanır arkadaşlar. Ee, benim oynamayacağım maçlar bahislerdir. Bu gece için istediğinizi yazabilirsiniz. Dokuzuncu maçım Toronto Boston. Oranları sevmediğim için pas geçtiğim bir maç olacak arkadaşlar. Ne yapılabilir diye baktım. Boston handikapta kalır oyunu alınabilir. Çivi çiviyi söksün dedim ee, ama maçlarıma da iyi çalıştım. Bahislerimde güzelce aldım arkadaşlar. Ee, bunun içine de sığdırırım, paylaşırım dünkülerle birlikte.
Biraz daha keyif yapayım. Sonra evime döneyim. Saygılar arkadaşlar. Şansınız açık olsun. İlk etapta e, Memphis maçı, sonra Denver gibi bakabilirsiniz. Oynayacak, oynamayacak insanlara, şahıslara da lütfen bakın. Görüşmek üzere.